Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi Car Parking oynayacağım. Benim bir tane şu değil beş yüz coin'lik Bugatti'm vardı. Ben hem o çizimliydi hem çakarlıydı hem iki bin H P'ydi. Hileli atmıyordu. Galiba Game Guardian'dan yapmışlar. Yapmış ama hileli atıyor muydu atmıyor muydu bilmiyorum Game Guardian'la yapınca. Hatırlamıyorum çok. De ben lastik jantlarıma şöyle şeyler taktım hep. Çünkü neden olmasın? Fiyatı artıyor. Bulduğumu takıyorum işte. Zaten ben de bütün arabalarda bedava. Mesela şey olmayan bir tane göstereyim. Mesela ben şu anda Tofaş'a bile takabilirim onu. Bakın. Ha. Tofaş anında bin coin oldu. Lan Tofaş'ın tekerleği, lan tekerleği ne oldu böyle? La Tofaş. Dur. Heh, geçti tamam. Tofaş bile şu anda bin coin oldu yani. Tofaş'ın bin coin değeri arttı mesela. Ama üstündeki o boktan çizim. Yani hayatımda yaptığım en kötü çizim olacak dedim, bunu yaptım. Gerçekten en kötü çizim oldu. Ya bu ne oğlum, bu ne, bu ne? Bu arada ben F bir aldım. Tekrardan bir de şey aldım. bin coin'lik sondaki, biliyor musunuz? Yok, söylememiştim size. Yeni aldım çünkü bir de söylemiştim bunu sanırım. F doksan aldım çakarlı. Ben bir otobüsle piyasa yapmak istiyorum. Bekleyin. Başlayabiliriz.
Koydum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı fon gibi gelir sana belki de aynı ton. Bir delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez monoton. Monoton yaşarım aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız hey bebeğim aynı fon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi. Muamelesi ikisi bilir razı. Benim Muhammed Ali gibi gelir razı. Bana bak beni görmedi ölüm asi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her ton. Yanıma gidenin canıma gelecektir.
Allah.
Ey bebeğim aynı fon.
Alamadık virajı.
Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen. Kocaman olacak dolacak ergen benim ben kıvamı balçık gelemem.
Şimdi nerelere gideceğiz derken düz gidelim.
Gelemem dostumu göremezsem düşmanım dostunu yine sevemezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem.
Acaba nerelere çıkacağım?
Kendini beni beni yüreğime göre beni kendini beni beni yamacıma gelemedin amacına varamadın her yeri karaladın başına yaraladın acımadan aldın.
Adımı başlayalım acaba aldım.
Rüyalara daldın bal arası gök arası İstanbul Kalemar okulunda Çıktı
Sanki karısı Şimdi gidiyorum bakalım neler çıkacak yolda. Çok hızlı girdik. Aa, uçuyorum. Of. Of. Ne oldu öyle? Hasar almış. Da nerede? Cam çatlamış. Nerede olduğunu valla anlayamadım. Bir yola gidelim. Tekrardan yolumuza devam edelim. Tabi motor hasar görmezse gideceğiz. Evet.
Yol görünen köy bu dayak. Sözlerle gel.
Gidiyoruz.
Namus gerekir, ceza gibi bir kabus gerekir. Fanus gibi deliğinize eşki davul sokulur. Bana bir bakın.
Evet. Şerit yok ki. Var mı? Yok.
İşte bu
Hadi hadi hadi. Çarptık. Bir gitmemiz lazım. Tamir ettireceğim şu. Tamir ettirmeye artık gidiyorum.
Şimdi bana bir bakınız haydi. Şimdi bana bir bakınız haydi.
Neredeyim lan ben? Ha, tamam.
Şimdi bana bir bakınız haydi. Şimdi bana bir bakınız
Oğlum cidden neredeyim ben?
Şimdi bana bir bakınız
Ha, oğlum ben şeye gidiyorum lan. Dur. Uy, her yer çarparak gidiyorum. Ee, bu sefer de virajı çok aldık. Bir dakika, bunun frenleri vallahi tutmuyor. Basıyorum tutmuyor. Zar zor tutuyor. Normalde de öyle. yedi yüz doksan K mi? Ucuz. Au! İlk çarpışımız hayırlı olsun. <laughs> Bir gidelim bakalım. Ben de şarkı hazırlayacağım. Bir şimdi bir Medcezir dinleyelim. Hmm, kırk milyon. Bence otuz ya da otuz beş milyon iyi fiyat. Bir biz ucuz araba bulacağız da bizim paramız yok. Vallahi paramız yok. Olsa bir de gerçi araba aldık ya. Şair olmak isteyen bir gezgin. Yaşam evi kalmış. Evet arkadaşlar, ben çıktım ve ben şunu satmak istiyorum artık. Ya elimde kaldı ya. kırk yedi milyon satılık. Hmm, düşürelim düşürelim. kırk beş yapalım.
kırk beş yapacağım ben. Evet arkadaşlar, o değil de ben bunun vücut parçalarını coin sanıyordum. Oğlum bazıları normal oyun parası, bazıları coinmiş. Ne anladım ben bu işten. kırk beş milyon biraz fazla ama verecek kişiler de vardır kırk beş milyon. Bir süspansiyonuyla o zaman bir dur bir dur bir dur. Bir jant takalım. Bizim janttan takalım. O kalpli malpli dikenli janttan takacağım ben bir. Evet, ben şimdi taktım, gidip satmaya çalışacağım. Bakalım alan kimse olacak mı? Arkadaşlar ben açıyı ayarladım ve şu anda bekliyorum. İnşallah birisi gelir. Evet arkadaşlar, az önce o gördüğünüz arabayı bedavaya sattı. Arkadaşlar iki yüz K'ya sattı, alamadım. Hayır. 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 Vallahi satmış. Ya iki yüz K'ya satılır mı ya? Araba daha fa- araba daha pahalı ya. Sinirim bozuldu ya. Of. Vallahi gitti. Şu anda çok fazla pişmanlık içindeyim. Ne kadar ben... Vallahi şu anda sinirden patlayabilirim. Ha ha ne oldu ha? Ha. Ne diyeceğim? Hala bekliyorum satılacağını sanıp ama asla satılmayacağına yüzde yüz eminim. Belki satılır ama bekliyorum hala. Ya hala altın diyor umudunuz iki yüz K'ya koydu, alamadım. Of ya. Arkadaşlar bu sunucu tutmadı, ben sunucuyu değiştirip geliyorum. Arkadaşlar ben bu arabayı satmaktan vazgeçtim. Çünkü satılmıyor oğlum. Başka bir araç satacağım. Onu da şimdi karar vermeye çalışıyorum. Bakalım hangi araç olacak. Aramızdan galiba bu ayrılıyor. Logoyu ben yaptım. Nasıl olmuş? bin altı yüz doksan beş H P çakarı var. Ee, ben bunu iki milyon beş yüz aldım. Nasıl abi? Tamam neyse, bunu satmayacağım. Başka bir şey satacağım ama ne? Karar verdim sanırım.
Yok ya da bu olmaz. Şunu satışa koyalım tekrardan. Şunu satacak koyacağım ben de. Bakalım satılacak mı? Ulan bir tane bir beyinsiz bunu, yani beyinsiz demeyeyim de birisi bunu beş yüz K'ya satıyor. Ya beş yüz K'lık Ramane otobüsü elli milyona satıyor. Ne diyeyim abi? Ben bile kırk dokuz milyona bir şey almıştım. Unuttum. Hem de benimki çakarlıydı. Çakarsız satıyor, fullenmemiş. O hayat ne güzel. Yarış isteği geldi ama ben kabul etmeyeceğim tabii ki. Ya istemiyorum, atma atma. Ya şu player üç yüz otuz altı sinirimi bozdu. Beni itme. Gel lan buraya. Hı. Gel. Ya yapma Allah aşkına, yapma yapma ya. Oğlum itemiyorum da giriyorum giriyorum. İttirmiyor. Ya çekil. Bir de oraya park etmiş. Çekil. Boş yer var. Özür dilerim Bugatti. Yanlışlıkla oldu. on milyona satıyor hem de. Vallahi mal ya. Oo, çakarlıyı kaça satıyordu? Kaça kaça kaça? kırk milyona mı? Ne? Ben elli milyona aldım çakarlıyı. Dolandırıldım amanla. Yeminle dolandırılmaktan bıktım ya. Ya bak yine park ettim, geldi yine beni ittirdi. Bu sefer de player dokuz yüz seksen dokuz. Var o seni ittireceğim ya. İttiremiyorum da niye? Aa çok komik. Çekil lan. Gel buraya. Ya niye ittiremiyor? Sesim biraz cırtlak çıkmış olabilir. Özür dilerim. Buralarda yer buldum. Beni yine ittirdi. Yine yerimi kaptı. Çık çekil. Yemin ederim. Ya ikisi de beni ittiriyor ha. Abi niye ben yer bulduğumda bana orayı alıyorsunuz ki? elli milyona help me mi koyulur? Sen onu anca bir yıl beklersin, öyle satılır. Yapacak bir şey yok abi. Koyacağız şunu şöyle.
İttirdim, özür dilerim. elli milyon help me aç gözlü. Ama boş ver var, dur, boş yer var. Boş yer var diye oraya da kaptırmayalım şimdi. İki yerde kaptırırım valla. Ama oğlum valla kamera açısı gitti. Kaptırdık. Bari oraya gidelim. Ya çekil onda. Kesin o player'dir. Bilmem player kaçtır. Player bilmem kaçtır. Pardon, yanlış dedim. Coin jump yazacağım, bırakacağım abi. on beş milyona ya da on milyona bırakayım. Oğlum bu niye tıklanmıyor? Evet arkadaşlar, şu anda tıklıyorum. Heh. Zar zor tıkladım ya. Bu sefer de yer gitti ya. Dur ya, bu nasıl bir kamera açısı Allah aşkına ya. Sabitte kullanacağım. yirmi üç milyona koydum. İyi mi? elli K'ya mı sattı, bana mı öyle geldi? What the fuck? elli milyon diyorum. elli K'ya sattı az önce onu. Ne? Neyse, bende vardı en azından. Coin jump yazacağım, bırakacağım abi. Jant. Jant. on üç milyonu koyalım ya. on beş milyon birazcık pahalı oldu. Ya bak çekil oğlum. Player altmış yedi yapmış bu da adını. Oğlum çekilir misin lütfen? Bak, coin jump yazdım, oraya bıraktım. otuz milyon bin altı yüz doksan beş H P B M W satıyor. Yuh. O zaman ben bütün arabalarını da dolandırılmışım bakılırsa. Arkadaşlar iki saattir bekliyorum. Ya yok. Vallahi hiç kimse almıyor. Sinirim bozuldu ya. Ben araba satmaktan vazgeçtim. Nasıl alacağım? Param olacak, nasıl yapacağım bilmiyorum ama dur, indirim ver lütfen, indirim ver. İstiyorum ben arabamı satmak. beş milyon falan versem de satarım vallahi.
Yazıyor, yazmıyor. Arabanın burnu çıkmış. Yarış işte gelecek. bin altı yüz doksan beş H P. Ya yeter, atmayın artık ya. Öf. Allah valla indirim yaparım. Vallahi yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. Yaz. Evet, şöyle yazdım. Bakalım. Alan olacak. Hmm, hmm, ne? O ne lan? Ay oğlum satış çıktı ya. Bir on milyona koyalım bir de. Tofaş mı satıyor, bana mı öyle geldi? Sanırım Tofaş satıyor. Ne? Oğlum. Allah, sinirim bozuldu. Oğlum Tofaş'ı nasıl satıyor? Ben de bunu satamıyorum. Ama iniyorum. Gitti. Eh. Gitmedi, gitme lütfen, gitme lütfen, gitme gitme gitme. Oh, gitmedi. Şu Bugatti acaba kaça? Hmm, iyiymiş. Ne? Dur dur dur. on milyona satacak. Oo. Oo. Oğlum Tofaş'ı nasıl satıyorsun la? Tofaş'ı nasıl satmayı beceriyor yemin ederim ya. Boş yer açıldı. Ben direkt yardırıyorum. Hayır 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 hayır. Kalkacaklar birisi. Hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Hadi, hadi ya, bilemiyorum. Bin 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 şuna, bin şuna, bin şuna, bin şuna. Hızlı hızlı lütfen bak. Boştaymış. Benim orası benim. Ben gördüm. Çekil. Ya çekil. Gel lan buraya. Koyunca dedim, böyle koydum. Tamam. Süper koyduk yanında bakabilirler yanından. O zaten odadan çıktı. Bir bakıyorum. elli milyona Bugatti'yi koydu. Ya bu nasıl? Arkadaşlar bunların alacağı yok gibi duruyor sanki. Bence çok iyi duruyor. Arkadaşlar ben bayağı bekledim. Asla satılmıyor. Yoksa satılmayacak. Arkadaşlar ben bekleye bekleye ağaç oldum. Sıkıntıdan patlıyorum şu anda.
Yine de bekleyeceğim ben. Arkadaşlar. Vallahi yakında dede olacağım ya. Hala bekliyorum ben. Şöyle yazdım. İndirim beş yüz ne? Ee, neyse. Tofaş'ı nasıl sattığını bilmiyorum. Onu bilmiyorum valla. Ha dur dur dur. Coin mi? Dur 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 dur. Dur dur. O coin ise ben onu alacağım kardeş. Nasıl alacağım ki? Almaya çalışsam param yok oğlum. Alalım diyelim. Param. Param yok. Çık. Adı neymiş onun bir? Galiba çıktı. Çıktı mı? Ben ondan alacaktım. Neyse. Neyse. Of of. Daha çok bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, artık bekleyemeyeceğim. Çıkacağım çünkü ağaç oldum. Vallahi da billahi dede oldum ya. Ya bitmiyor, bitmiyor, almıyorlar. Bizden. Yine elimiz boş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de yine elli ton çaba uğraştık. Çaba harcadık çok. Ama olmuyor abi. Çıldırıyorum şu anda ben. Ya yoruldum artık ya. Bu video şimdi yirmi dakika olacak. Ama benim için bu video üç dört saat, üç dört saat mi kaç lan? bir iki saat falan sürüyor. Durdurdum çünkü. Çünkü neden durdurmam gerekiyor? Neden durduracağım? Çünkü durdurmam... Neyse arkadaşlar, anlatamayacağım. Ha, bir de ben B M W M çakar aldım. O da vardı. Son kez söyleyeyim dedim. Artık ben videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.